İdealimiz buraya park etmek. Bu beyaz araçla kırmızı aracın arasında. Artık neyi baz alacağımızı iyice öğrendik. Aynalardı. Doğru mu? Şimdi aynayı baz alıyorduk ama hani hep şey hissediyordun ya Nedret abla, aramız çok açık. Ben çok dibinde olmalıyım.
Evet.
Ne demiştim sana? Biz onusunda buna bir metre kadar, yani nasıl diyoruz, yarım metre kadar, yani bir kapı açılacak kadar bak açılıyor. Tam anca açılıp duruyor, gördün mü?
Hı hı.
Ha, buradan daha fazlası, yani biraz daha solda olursan o iyi değil.
Tamam.
Ama şu kadar da açılması idealdir. Bak bu kadar da açılması idealdir.
Tamam.
Anladın değil mi?
Hı, anladım.
Şimdi artık bu üçüncü deneyişimiz.
Tamam.
Mükemmel. O yüzden artık sağa çevireceğini hiç karıştırmıyorsun.
Tamam.
R'ye de almışsın güzelce. Şimdi hangi açıyı yakalıyorduk biz?
Üçgeni yakalayacağız.
Evet. Üçgenin birini göremesen birini görecektin. Ne demiştik? Biri bu arabayla yan yanında olduğumuz üçgen.
Tamam. Hı hı.
Biri de aynaya baktığımızda arkada gördüğümüz üçgen.
Tamam.
Heh, onu iki defa düzeltiyorduk. Bu kafanı niye karıştırıyor onu söyleyeyim.
Hı.
Sağına kır. Hiç yapmamışız farz edelim.
Tamam.
İyice sağına kırdın. Bunu airbag'in yukarıdaki, heh, bu yalancı düz işte.
Yarım. Şu da bir.
Evet.
Tamam.
Çünkü sen onu bir deyince öbür ikiyi de yapasın geliyor.
Hı hı.
Artık kesinlikle buna çarpmazsın. Sadece aynana bakarak kaldırıma yaklaşana kadar geliyorsun. Böyle gel. Hiç kimse...
Geç kardeş geç.
Heh, bizim, benim sizle hiçbir işim yoktu. Ben böyle dikkatlice yavaş yavaş gidiyorum diyor. Mükemmel. Bu diyor ki artık yeter diyor.
Kaldırıma geliyorum.
Gelirsen evet tekerin kaldırıma yaklaşacak diyor. Komple sol. Dur Nedret abla bir şey söyleyeyim. Peki sağa sola bakarken biraz fazla geldiğini fark ettin mi? Nereden fark et biliyor musun? Bak aynan bile bu aynayı çoktan geçmiş.
Ha. Hmm.
Bir de burada artık tekerin kesin kaldırıma değer. Yani ben sana bu sefer dur demedim. Sen baka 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 hep gelmek istedin.
Tamam.
Şimdi burada geç kaldık. Bir de onun yanı sıra ne gösteriyor? Araba var diyor.
Arkada araba var.
Siz yokken ben geldim park ettim diyor. O zaman bu konumda iki aracın arasına artık giremezsin diyor.
Çıkacağım.
Evet. Nasıl çıkacaksın? Sağına kıra kıra bu arabaya yaklaşacaksın. Sonra tekrar bunu deneyeceksin.
Şöyle.
Önce D'yi alacaksın. Yani geç kalmış oluyorsun. Anladın değil mi?
Tamam.
Bu doğruyu yanlışı öğrenmek. Biraz sağa kıra kıra. Harika. Böyle kıra kıra gitsin. Gitsin, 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 gitsin. Şimdi durdur. Şimdi tekrar. Heh, iyi, aynanın aynısını mı yapayım diyorsun?
Hı hı.
Hadi bakalım. Güzel. Aa bak bu da çok güzel oldu. Şeyi görmüş olduk. Bizim araba jip olduğu için aynan biraz geçebiliyor.
Tamam.
Ve de biraz önce neydi? Bir kapı tüm açılıyordu. Bak bu sefer ilk yerde duruyor ve dibinde.
Evet.
Daha çok gidemiyor artık. Bak bu sefer yarım metre.
Evet.
Anladın değil mi demek istediğimi?
Anladım anladım.
İşte öbür beyaz arabaya çarpmamak için mecbur. Evet. Böyle olmayla alakası yoktu biraz önceki hareketinin.
Tamam.
Biraz çok geldiğin için arka tekerin kaldırmaya yaklaştı.
Arkası şeydi. Tamam.
Şimdi neyi alacaksın? R'ye. Arabanın evet direksiyonu komple sağa. Niye? Sağa gireceğimiz için komple sağdayız. Böyle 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 güzelce geliyoruz. Ve o üçgeni mutlaka yakalayacağım. Bence biraz daha gelsin. Bu. Hissedebildin mi?
Evet.
Bu yalancıydı. Şu da gerçekti.
Evet.
Evet.
Bu demek ki sana diyor ki heh, minicik daha gelir, minicik daha artık duracak. Bak daha fazla gelirsen kesin çarparım diyor. Ama bizim arabanın da önü çok uzun.
Evet.
E bu kırmızıya da çarpacak gibi.
<laughs> Hmm.
Buna gelirken bakacağız. Şimdi en solunu yapacaksın. Çünkü arkadaki beyaz da yaklaşıyor. Doğru mu?
Evet.
Ona da yaklaşıyoruz. Biraz sonra dıt dıt ötecek. Bakalım yavaş yavaş yaparken kurtaracak mı? Bunu hissetmeye çalış. Böyle böyle. Çok güzel. Bak şu hareketin bile mükemmel. Koltuğunu yukarı kaldırdığımız için bak değmeden girebildiğini gör.
Ay.
Ve aynadan da tekerin kaldırma değmiyor. Bak önünü kurtardın. Artık ne önemli? Arkadaki arabaya gelirken bu dıtlayacak ya zaten. Bak önünü kurtardın.
Hmm.
Hissedebiliyor musun bunu? En zoru bu.
Hissedebiliyorum.
Çünkü Nedret abla.
Şimdi şey arkaya değse bu öter değil mi?
Heh, onun için hala en solda geliyoruz. Niye en sola geliyoruz? Arabanın tekeri artık kaldırma değmesin. Önünü içine girsin diye. Bence biraz daha var. Minik daha var. Gel gel gel. Minicik daha var. Gel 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 gel. Korkma. Minicik daha gel. Minicik daha gel. Bak yeni yeni tam dümdüz oluyorsun. Dur dur. Bak. Yaklaştı diyor. Bundan sonraki sese dıt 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 diyordu. O bizi korkutuyordu.
Bak çeviriyorum.
İki tane düzeltin dedin.
Tamam.
D'yi alıp öne gidebilirsin ama gitmeni istemiyorum. Ne yapacağız? D, şimdi P'yi al bence.
Tamam.
Dörtlüğünü söndür. Emniyet kemerini aç. Arkaya bak gel Nedret abla. Bir insanın şu dıtlamayla bile ne kadar geçebileceğini gör. Yani bir insan o aradan rahatça geçebilir. Gel bunu bir görelim şimdi beraber. Öne de bir sürü yerimiz var.
Ha, ya daha da gelebilirmişim.
Anladın mı dediğim olayı? Ha ha gelir. Yani bunu gösterenler de şu sensörler.
Tamam.
Anlatabildim mi? Bak şu beyaz yerler, oradaki siyah yerler.
Tamam tamam. Anladım anladım.
Ama şu idealdir. Bak şimdi önümüzde kocaman yer var. Anladın değil mi demek istediğimi?
Anladım anladım.
Yani buradan sonraki ses korkutsun.
Tamam.
Hatta ne yapalım şu an seninle? Tekrar vitesi bir R'ye alalım. O dıtlama sesindeki yeri anlayalım. Sadece öttüğünü duyalım bak. Anladın mı?
Anladım.
Ha, buradan sonrasındakinden kork. Yani her zaman bu konumdayken bırakabilir miyim hocam?
Tamam.
Bırakabilirsin. Bunu anla ki son artık dört beş çizgi var. O çizgiye yeter ki gelmesin.
Tamam. Tamam.
Buradaki şu ses kulağına aşina olsun. Bak bundan önceki de dıt dıt diyordu.
Daha yavaştı, bu daha hızlandı.
Bundan sonraki de hızlanacak. Anla. Bak şimdi tam direksiyonun düz ya.
Hı.
Minicik kaldır gel. Bak sese kulak ver. R'deyiz zaten. Hızlanacak bak ses.
Aa, evet.
Ses bile yükseliyor.
Evet.
Mit bir tane daha gel. Dur dur. Bundan sonra kesinlikle sakın ha gelme diyor.
Ha, şuradan.
Artık diyor sağa sola da yanaşıyorsun diyor.
Tamam.
O arabaya kesin değecek diyor.
Tamam.
Ta yandaki kameralar devreye giriyor.
Tamam.
Şu konumu asla getirmez zaten.
Tamam.
Şimdi D'yi alıyorsun.
Şimdi komple çeviriyor muyum?
Aynen. Niye komple çeviriyoruz? Öndeki araca değmeden çıkabilelim diye.
Tamam.
Zaten biraz öncekiyle bile çıkardı. Öyle girmiştik ya.
Hı hı.
Bak burada da kesin rahat kurtardığını hisset.
Artık hemen hızlı düzeltmiyorduk. Aynaya bakarak yavaş yavaş frenini bırakıyordun. Giderken düzeltiyordun. Bunu da anladın mı Nedret ablam?
Anladım.
Mükemmel. O zaman senle ister bu hareketi ben bir hiç karışmayayım sen yap.
Tamam.
Ya da iki arabanın arasında şöyle arabaların arasında geri geri L park diyoruz.
Bunu yapabilir miyim? Burası çok dar.
Burası şu an çok geniş oldu ara mesafe.
Yok, şey arası dar değil mi?
Arası aslında tam bir arabalık yer var.
Ay.
Bu bize diyor ki yolun ortasında bir an durdunuz konuşuyorsunuz ya diyor, kızar. <laughs> Haklı. Ama buradan sonra yol daralıyor. Bence burayı geçelim.
Tamam.
Oraya da nasıl sığar? İlk başlar böyle sığabildiğini hissedemiyorsun ya sen.
Tamam.
Süre süre hissetme olayı başlayacak.
Ha, tamam.
O yeni yeni gelecek inşallah.